Efendim nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Gül, Gülhan Başkan Konak'ta adayımız. Destek bekliyoruz kendisine. Sağ olun, sağ olun. Merhaba, rahatsızlık veriyoruz. Kusura bakmayın, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Başkanım siz tanışıyorsunuz zaten seçmenle. Merhaba. Çok teşekkürler, birlikte başaracağız. Sağ olun, merhaba efendim. Kadın adaylarla, gençlerle hep birlikte başaracağız, başaracağız. Merhaba, nasılsınız efendim? Aman aman yandınız mı? Eyvah, eyvah. Merhabalar efendim. Nasılsınız efendim? Merhabalar efendim. İyi misiniz? Sağ ol. Ama düşmek olur, çıktık efendim. Halkın yanına ancak çıkılır. Ancak çıkılır. Gülhan Başkan kadın adayımız, desteğinizi istiyoruz kendisi için. Sağ olun, artık daha çok görüşeceğiz. Sağ olun, sağ olun. Merhabalar efendim, afiyet olsun, rahatsızlık veriyoruz, kusura bakmayın. Nasılsınız? İyi misiniz? Konakta Gülhan Başkan'a destek istiyoruz sizlerden. Sağ olun. Merhaba. İyi misiniz efendim, nasılsınız? Sağ olun. Sağ olun. Çadırımız mı? Merhaba. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Ankara Çankaya'da adayım. Bir günlüğüne bak Gülhan Başkan'a destek olmak için buraya geldim. Kendisini size emanet ediyoruz, tamam. Tamam, o iş sizdeyse tamam. İçim rahat, gidiyorum şimdi Çankaya'ya. Tamam. Tamam. Hadi gidelim. Sağ olun, değiştireceğiz artık işleri. Merhabalar. Çok sağ olun. Siz nasılsınız? Öyle mi? Ay doğru söylüyorsunuz. Ha, yani. Evet. Merhabalar efendim. Merhabalar efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Rahatsızlık veriyoruz. Kusura bakmayın. İyi misiniz? Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar, rahatsızlık veriyoruz efendim. Kusura bakmayın. Sağ olun. Merhaba, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hep beraber başaracağız. Sağ olun. Sağ olun. Sevgili komşular, bir günlüğüne Çankaya'dan İzmir'e geldim. Çünkü İzmir'e benim gönül borcum var. seksen yedi bin komşum oy verdi burada İzmir'de bana. O yüzden burada olmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Sizlere belediye başkan adaylarımızı emanet etmeye geldim. Türkiye İşçi Partisi olarak dayatmalara mecbur değiliz. Biz buradayız. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit seçme ve seçilme hakkına sahip yurttaşlarıyız demek için bir iddiayı ortaya koyduk. Karabağlar'da Bayram Başkan, burada Konak'ta Gülhan Başkan, sizlere emanet komşularım. Onlar belediye meclislerinde daha fazla kadının, daha fazla liyakat sahibi uzmanın, mimarın, mühendisin, şehir plancısının, öğretmenin, emeklinin, işçinin o belediye meclislerinde olması neleri değişecek, değiştirecek? İşte hep birlikte göreceğiz onu bir Nisan sabahında. Bana diyorlar ki televizyonda çok iyiydin, ah ne güzel izliyorduk orada seni. Tamam izliyorduk, güzel, benim de çok hoşuma gidiyordu. Masada oturayım anlatayım. Yetmiyor. Daha fazlası, sokakta daha fazla insana değmemiz, anlatmamız, kendi kaderimize sahip çıkmamız gerekiyor.
O yüzden bugün burada olmanız, bizi dinliyor olmanız çok anlamlı. Gittiğiniz zaman komşularınıza söyleyin. Hiç korkmasınlar. Gönüllerince oy kullansınlar. Aman efendim oylar bölünür mü falan. Hiç öyle endişe etmesinler. Burada toplasınlar. Halkın Partisi'ne, Türkiye İşçi Partisi'ne toplasınlar. Gücümüzü birleştirelim. Ve yerelden genele iktidar nasıl öreli, örülür onu bir güzel gösterelim.
Desteğinizi istiyoruz. Belediye meclis üyeliği sizler adına çok önemli. Belediye meclis üyeliğine girmemiz, hakkımızı savunabilmemiz adına belediye meclisinde olmamız gerekiyor. Orada oylarınızı istiyoruz sevgili dostlarım.
İşçiler adına, kadınlar adına, emekçiler adına, gençler adına hepinizden desteklerinizi bekliyoruz. Gençlerin, kadınların, işçilerin, engellilerin mahallelerde halk meclislerinin kurulduğu Karabağları, konağı birlikte yönete, yöneteceğimiz, yönettiğimiz mahalleler istiyoruz. Mecliste halkın meclislerini mahallelere indirmek istiyoruz.
Bana sakın anlatmayın, inanmıyor. Hiçbir cevap hiç aldırmıyorum o kelimelere.
Aradaki açışı Tabii. Aynı takım, aynı taraf, aynı ekip. Aferin. Teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, herkes bilsin. Lale devri nasıl bittiyse sülale devri de bitecek. Hepiniz anlayacaksınız.
Öyle mi? Şöyle, şöyle dönelim. Şimdi Çankaya'da son bir buçuk aydır kapıları tek tek çalıyoruz ee, ve girmediğimiz sokak, dolaşmadığımız cadde kalmadı. Ee, son on güne girilirken ben Çankaya'daki partili arkadaşlarımdan bir günlüğüne izin rica ettim. Dedim ki benim bir gönül borcum var İzmir'de, İzmir İli Örgütümüze. Çünkü biz son genel seçimde burada o kadar muazzam bir kampanya yürüttük ki onlarla günlerce öyle güzel çalıştık ki seksen yedi bin oy aldık İzmir'de ikinci bölgede. Şimdi e, bana öyle güzel öyküler anlatıyorlar ki az evvel e, Bir partili arkadaş şunu söyledi. Sadece Karşıyaka'da aldığımız yirmi bin oy bizi bir tiyatro salonunda protokolde bir basamak ileri aldırmış. Ve diğer partiler kısmından Türkiye İşçi Partisi diye bir, bir sıra öne aldırmış. Buna mutlu olduk. Bu kazanımdır nihayetinde. Ve ne oldu biliyor musunuz? Bir kazanım daha. Geçen sene burada bir Mayıs'ta yaptığımız o muazzam ortaya koyduğumuz tablo bir İzmirli genç kadını galiba ben Türkiye İşçi Partisi'ne üye olmalıyım deme noktasına getirmiş. O genç kadın üye olmuş ve şimdi o genç kadın bizim Konak Belediye Başkan adayımız. Konak Belediye Başkanımız Gülhan Hanım'ın hikayesi de böyle. Ancak belediye meclisleri çok önemli. Biz hep beraber yöneteceğiz diyoruz. Biz tek başımıza hiçbir şey bilemeyiz. Hep beraber yöneteceğiz ve her konuda uzmanın olması o belediye meclislerinde çok önemli. Ben İzmirlilere şunu söylüyorum. Bizim adaylarımız size emanet. Kendinizi, bu sefer sandığa gitmeyeceğim. Genel seçimde ümidim çok yüksekti. Hayal kırıklığım da büyük oldu. Evden çıkmak istemiyorum. Niye sandığa gideyim diyenlere siz pes ederseniz herkes pes eder diyoruz. Pes etmek yok. Mücadeleye devam. Ülkemiz için. Ülkemizi yaşanabilir, adil, özgür, eşit yaşayabileceğiniz bir ülke haline getirmek için mücadeleyi büyütmemiz gerekiyor. Ee, Bu mücadelede bize yoldaşlık edenler Türkiye İşçi Partisi süreç içerisinde kitleselleşme hedefiyle yoluna devam eden ve bir milyon oy almış, on binlerce yeni üye kaydetmiş bir parti. Ben Türkiye'nin geleceğini, kendi geleceğimi bu partinin mücadelesinde görüyorum diyenlere buyurun diyoruz, kapılarımız sonuna kadar açık. Dayatmalara karşı kimden gelirse gelsin, kendini yalnız hissedenlere yalnız değilsiniz diyoruz. O anlamda bizim Hatay uzlaşısının adayının e, mücadelesi önemliydi bizler için. E, Bir deprem suçlusunun yeniden belediye başkanı e, olarak, adayı olarak gösterilmesine bir tepkiydi. Sadece Hataylılara kulak verdik yine ve Hataylıların uzlaşısının gereğini yerine getirdik. Gökhan Zan'ın adaylığı mümkün oldu Hatay'da. Ve sonrasında süreç içerisinde e, evet, yöntem asla tasvip ettiğimiz bir yöntem değil. Asla kabul edemeyiz kendisine yapılanları, şantajı vesaireyi. Ancak e, bu hareketin çok temiz kalması gerekiyor. Ee, bir süt kadar beyaz kalması gerekiyor. Halkın bir kez daha umudunu kırmaya, halkı bir kez daha hayal kırıklığına uğratmaya buradaki hiç kimsenin hakkı yok. O yüzden şu kadarcık bir şaibe, şu kadarcık bir olmayacak can sıkıcı pazarlıklar, görüşmeler bizim desteğimizi geri çekmemize e, sebep olur. Bunun farkındayız hepimiz. Tüm aday arkadaşlar, Karabağlar adayımız da burada Ba- e, Bayram Bey. E, tüm aday arkadaşlar bunun farkındayız ve bu sorumlulukla dikkat etmeye, bu sorumlulukla hareket etmeye çalışıyoruz. Yaptığımız şey halkın yararınaysa onu büyüteceğiz. Halkın zararına olan herhangi bir diyaloğun içinde de yer almayacağız. Herhangi bir pazarlığın içinde yer almayacağız. Burada herkes kendi kariyerini elinin tersiyle itmiş, hiç umursamıyorum ülke kurtulsun demiş ve menfaat çıkar değil, ülke çıkarı için bir araya gelmiş, e, yoldaşlık yapmış insanlar. Bu hukuka da zarar gelsin istemiyoruz.